Evet, 12. soruya baktığımızda 8 hektarlık bir araziye dikilecek her ağaç için 10 metrekarelik alan ayrılıyor. Bir kere ya ikisini de metrekare yapacağız ya ikisini de ar yapacağız, arazi ölçüsü. Hektar daha büyük bir ölçüdür yukarıda çünkü. Dolayısıyla hektarı metrekareye çevirmek daha basittir gençler. O zaman yani çarpma daima daha basit. Hektardayım. İşte dekar, ar. Geçiş kiminle yapılıyordu? Ar'la yapılıyordu, unutma. Bir ar 1 dekametrekaredir. Bir aşağısında metrekare var. Yukarıdakileri yazmaya da çok gerek yok. Buralarla işim yok çünkü. Şimdi 8 hektar, 80 dekar, 800 ar'dır. 800 ar direkt karşıya geçer. 800 dekametre kare olarak birebir aynısı 1 ar 1 dekametre kare olduğu için. 800 dekametre kareden de bir aşağı gittiğinizde 100'le çarpın 1 ki 80 bin metre kare olacaktır. 80 bin metrekarelik araziyi 10-10 ar ağaç için 10 metrekarelik alan ayırırsan 80 bini 10'a bölerseniz kaç ağaca ihtiyaç olduğunu bulursunuz. Daha doğrusu kaç ağaç dikileceğini bulursunuz. Cevap 8000.